İsmet Özel'in Amentü şiiri. Bu şiiri sadece okumayacağız. Her dizesinde saklı olan bilinç dışı arzular, ruhsal savunmalar ve hatta varsa içinde narsistik veya borderline yönelimleri konuşmaya çalışacağız. Yine hazırsanız derin bir nefes alın ve birlikte bakalım. Birinci bölüm. İnsan eşrefi mahlukattır derdi babam. Bu sözün sözler içinde bir yeri vardı. Ama bir Eylül günü bilek damarlarımı kestiğim zaman bu söz asıl anlamını kavradı. İlk dizelerde şairin kendi yaşadığı derin acıyı görüyoruz. Bilek damarlarını kesmek, yani intihar girişimi, Freud'un bakışıyla bastırılmış bir öfke ve çaresizliğin en yoğun dışa vurumu, kendi üzerinden ötekine zarar verme biçimi. Burada bilinç dışının öfke ve umutsuzlukla dolu bölümü artık yüzeye çıkıyor. Ama aynı zamanda Jung'a göre bu acı deneyimi kişisel gölgeyle yüzleşme fırsatı sunuyor. Eşrefi mahlukat sözünün derin anlamını ancak ölümle burun buruna geldiğinde fark ediyor. Peki sizin de hayatınızda en zor anınızda, zor anlarınızda hayatın derin anlamını daha net fark ettiğiniz oldu mu? İçinize sorun. İkinci bölüm. Aşk için karnıma ve göğsüme, ölüm için yüreğime sürdüğüm ecza uçtu birden. Aşk ve ölüm bana yeniden, su ve ateş ve toprak yeniden yorumlandı. Burada çok yoğun bir dönüşüm var. Şair bedensel eylemleriyle ruhsal sembolleri iç içe geçiriyor. Lacan'a göre aşk ve ölüm, arzu ve esneklik arasında bir gösterge. Bilinç dışı dil aracılığıyla kendini ifade ediyor. Psikanalitik açıdan aşk için sürdüğü ecza ve ölüm için yüreğine sürdüğü ecza, narsistik veya borderline savunma mekanizmalarını hatırlatıyor. Kendini koruma ve duygularını düzenleme biçimleri. Peki sizin hayatınızda aşk ve ölüm kavramlarını yeniden tanımladığınız bir an oldu mu? Şiir bizim kendi içimize dönme fırsatı sunsun. Üçüncü bölüm. Dilce susup bedence konuşulan bir çağda biliyorum kolay anlaşılmayacak. Şair burada toplumun iletişim biçimini eleştiriyor. Özellikle günümüz toplumu. Dilin yetersiz, bedenin konuşmasının zorunlu olduğu bir çağ. Freud'a göre bastırılmış arzular bedensel imgelere dönüşür. Psikosomatik belirtiler dediğimiz özellikle bel ağrıları, mide ağrıları, boyun ağrıları, boğaz ağrıları, baş ağrıları. Jung perspektifinde birey gölgeyle yüzleştiğinde kendi bedensel ifadesi ortaya çıkar. Peki sizin bazen konuşmak yerine bedeninizle ifadeyi tercih ettiğiniz oluyor mu? Derin bir nefes alın. Zor bir an yaşadığınızda bedeninizdeki semptomlar ağırlaşıyor mu? Ya da bedeninizdeki semptomları hayal ettiğinizde zor anılar aklınıza geliyor mu? Dördüncü bölüm.
Meyan kökü kazarmış babam kırlarda. Ben o yaşta koltuğumda kitaplar, işaret parmağımda zincir diye devam ediyor. Burada dikkat ettiyseniz baba figürü çok güçlü. Babaya karşı hem hayranlık hem öfke var. Freud açısından bu bildiğiniz gibi ödipal çatışma ya da ödipal rekabet ve özellikle narsistik karmaşıklıkların bir iz düşümü. Özellikle borderline eğilimli bireylerde görülen baba ve otorite figürlerine yönelik karmaşık duygular burada yankılanıyor. Peki siz sorun yaşar mısınız otoriteyle? Otorite figürüyle karmaşık duygular yaşadığınız oldu mu? Otoriteden kastımız babanız olabilir tabii ki, anneniz olabilir, devlet olabilir, asker olabilir, polis olabilir. Sürekli karşı karşıya geliyor musunuz? Sürekli tedirgin misiniz bu konuda? Beşinci bölüm. Budur işte bir daha korkmamak için korkmaz görünen korku. Şair burada toplumsal baskılara rağmen korkusuz görünme çabasını anlatıyor. Yani savunma mekanizması olarak özellikle inkar ve bastırma bununla ilgili. Jung'a göre şehir ve toplum bireyin gölgesiyle yüzleşmesini engeller. Burada yalnızlık hem korunma hem de kendini ifade etme ihtiyacının bir simgesi. Peki sizde de bazen toplumsal rolleriniz içinde kendi gerçek duygularınızı bastırdığınız oluyor mu? Bu şekilde yaşayışlarınız söz konusu mu? Bunu düşünmeye çalışın. Altıncı bölüm. Orada aşk ve çocuk birbirine katışmaz. İnsan aşk ile çocukluk arasında sıkışmış gibi. Ya Freud açısından bu cinsel ve sevgi arzularının çatışması. Jung açısından ise kişisel bilinç ve kolektif bilinç dediğimiz toplumsal bilinç dışı çatışması. Çünkü insan aşık olunca biraz çocuksulaşır. Çocukken biraz aşık gibidir. Hareketlerinin tam bilişsel karşılığı olmayabilir. Peki kendi aşk deneyiminizi düşünün. Özellikle çocukluk aşk deneyiminizi düşünün. Onun izlerini hatırlamaya çalışın. Nasıl hissetmiştiniz? Neler yaşamıştınız? Yedinci bölüm. Hayat dört şeyle kaimdir derdi babam. Su ve ateş ve toprak ve rüzgar. Son dizelerde şair varoluşu temel elementlerle açıklıyor. Bu Jung'un elementler ve arketipler kavramlarıyla örtüşüyor. Freud açısından bu bir tür benlik bütünlüğü, yani içsel denge arayışı. Zaten terapilerde asıl amaç kişiyi uçlardan uzaklaştırmak, en diplerden ya da en zirvelerden bir dengeyi sağlamak, denge arayışını tatmin etmek. Peki siz kendi hayatınızı hangi temel elementlerle tanımlarsınız? Bunu düşünmeye çalışın.
Dengeye en çok geldiğiniz anlar hangileri? Şöyle kapanışı yapalım. Ve işte Amentü bir insanın bilinç dışı, toplumsal baskılar, aile ilişkileri, kendi içsel dönüşümüyle yüzleşme öyküsü sunuyor aslında. Bu şiir bize hatırlatıyor. Kendimizi anlamak, ruhumuzu ferahla- ferahlatmak ve hayatı sahici bir şekilde yaşamak için bazen derin nefesler almalı, kendi gölgemizle yüzleşmeliyiz. Bir sonraki bölümde başka bir şiirle devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın ve unutmayın. Bir adım geri gidip kendine bakmak bazen en cesur eylemdir.